Evet, karşımızda bir betonarme mezarlığı andıran Hasankeyf'i görüyorsunuz Raman Dağları eteğinde. Yeni Hasankeyf. Taşınan tarihi eserlerin tümü burada. Arkamızda da hemen göreceğiniz, daha doğrusu görmeyeceğiniz üzere yapımı biten ve elli yıl ömrü olan Ilısu Barajı altında kalan eski Hasankeyf'in kalıntılarını görmektesiniz. Mava Dağları'nın hemen eteğinde yüzlerce yıl insanlara ev sahipliği yapan binlerce mağarayı, Hasankeyf Kalesi'ni ve yapılmış olan bu ucube limanı görüyorsunuz Mava Dağı eteklerinde. Tabii çok büyük bir kültür ve tarih katliamı yaşıyoruz, yaşadık burada. Bunun nedeninin ülkeye enerji sağlamak falan olmadığı, tamamen jeopolitik ve jeostratejik, kimi militer hedefler doğrultusunda bu barajın yapıldığını, üç yüz köyün sular altında kaldığını, bırakıldığını e, biliyoruz maalesef. Ve ben az önce rast geldiğim onlarca Hasankeyfli'nin nasıl e, mahzun durduğunu e, gözlemledim. E, büyük bir pişmanlık, mahzuniyet gözlemledik. Ben bunu, e, bu mezarlık sessizliğini ve hüznü e, dostlarla paylaşmak istedim. Buyurun izleyin. Maalesef böyle bir trajedi var. Yani on binlerce bitki ve hayvan türünün yok edildiği, üç yüz köyün sular altında kaldığı, on iki bin yıllık tarihin resmen balçığa, bataklığa gömüldüğü bir gerçeklikle karşı karşıyayız.